Her yorgunluk kalp hastalığı belirtisi olabilir mi? Bu da çok sorulan bir sorudur. Kronik yorgunluk aslında kalp hastalarına eşlik eden semptomlardan bir tanesidir. Ancak tek başına yorgunluk kalp hastalığı belirtisi olarak algılamak çok doğru değil. Ancak bazı hastalar, özellikle diyabeti olan hastalar, angina pectoris dediğimiz göğüs ağrısı belirtisinden mahrumdur. Neden mahrumdur diyorum? Kalp hastalıklarında göğüs ağrısı aslında bir nimettir. Çünkü hastalığın varlığının uyarıcısıdır. Adeta bir sinyaldir. Eğer bu sinyal yoksa, göğüs ağrısı oluşmuyorsa bu kalp hastalığının ortaya çıkmasını, özellikle koroner damar hastalığının ortaya çıkmasını perdeleyebilir, saklayabilir. Bu da maalesef diyabet hastalarında çoktur. Bu hasta gruplarında kronik yorgunluk çok önemlidir. Ya da ufak tefek şikayetlerle birlikte, ufak tefek göğüs ağrıları, efor kapasitesinde düşüş, kronik yorgunlukla birlikte ise o zaman gerçekten kalp hastalığı açısından şüphelenmekte fayda var.